Şöyle, Bentonit'te Hamit Bey'in yaptığı çalışmalar var.
Hı hı.
Bir hastanede yaptırdığı bir çalışma var. Mesela eklem dejenerasyonunda içerek ve sürerek kullanımda dejenerasyonun jenerasyona dönüştüğü yönünde.
Evet, evet,
Çünkü dıştan sürülen kilin tıkanmış olan damarları, bakteri ve virüs tarafından tıkanmış olan damarları açtığı, bentonitin de kan akışını ve oksijen miktarını arttırarak oranın onarıldığını yönünde bir çalışmadan bahsediyor.
evet.
Herhalde sizin söylemek istediğiniz de buydu galiba.
Hocam kesinlikle 1940'larda Rus bilim adamı vardı, bir fizyolog, Zalmanov ismini mutlaka duymuşsunuzdur. Onun hatta şu anda ekolünü devam ettiren Rusya'da bir takım şeyler var. Banyo terapileri var. Burada da bir takım malzemeler veya yağlarda bunları kullanıyorlar banyoyla beraber. Ki Aytan hocamın bahsettiği gibi Osmanlı'da veya daha eskisinde hamam ortamında yapılan işler bu. Onlar da küvette veya belli bir sıcaklıkta yapıyorlar bunları. Sonuçta hem kan dolaşımını hızlandırıp hem de gözenekleri biraz daha genişleterek dışarıdan uyguladığınız maddeyle bir çekim kuvveti yaratarak kapillerleri rahatlatmak. Dolayısıyla periferik direnç azaldığı zaman da içerideki özellikle kardiyovasküler sistemde çok fazla etkisi görülen bir sistem. Demin bahsettiğim mesele hücreselle hümorların birleştirilmesi mantığı aslında buradan da geliyor. Yani bunu konuşmak da isterim. Ben daha fazla vaktinizi almayayım hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bir de ben şu anda yayında gözüküyor mu Saray Defteri'ndeki bir tedavi? Ayten Hocam'ın sunumu bu. Orada Ayten Hocam'dan izin alarak şu anda gözüküyor mu?
Slaytlarında. Estağfurullah. Görünüyor, görünüyor.
Heh.
Görünüyor, evet.
Deminki sorunuzun bir cevabı işte Ayten Hocam bir cevapladı. Bir kimse de afyondan kesilmek istenirse diyor, bu saray defteri yani helvane defteri Osmanlı'nın,
Bu mutat hale gelmiş. Yani bu artık bilinen, uygulanan bir tedavi imiş.
yani şeye geleceğim, hani yoksunluk şeyini gidermenin yolunu da bulmuşlar bence burada. Bir kimse afyondan kesilmek isterse diyor, 1 dirhem afyon, 10 dirhem kil. Yine afyonu veriyorlar. Kili suyla ezip afyon ile hal edin diyor.
Evet.
Gıdası miktarında hap ideler. Keyif vaktinde istimal eder. Yani o anda beraberinde verin. Bu yokluk hissini de yok ettiğini buradan anlıyoruz.
Afyon almış oluyor.
Aslında hocam
Afyonu almış oluyor ama bu arada tedavi de olmuş oluyor.
Aslında hocam bu ifade bile kilin hani dediniz ya, özellikle altını çizdiniz. Bir akıllı maddeden mi bahsediyoruz gibi. Yani orada bir hakikaten bir seçicilik gösteriyor gibi değil mi? Yani afyon konusunda mesela hani bir tansiyon ilacına bir etki etmezken afyon gibi bir maddenin vücutta bağlanıp daha çabuk dışarı atılmasını sağlayabilecek kadar da herhalde akıllı bir...
Hem tedavi ediyor.
Evet.
Evet. Evet, yani ki bir başka bir şey. Evet, haklısınız.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok. Umarım tanışırız. Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah tabii.
Hı hı. Bir de Ayten Hocam'ın şu sunumun başlangıcındaki bir atasözü var. Ne kadar geriye bakarsanız o kadar ileriyi görürsünüz. Bu bir
Bir İngiliz atasözüymüş. Ben tıp tarihçisi olduğum için bunu görüyorum. Ümit ederim herkes böyle düşünmüyor olabilir ama biz çok faydalanıyoruz bu eski ilaçlardan.
Hocam.
Neden söylüyorum bunu biliyor musunuz? Şimdi modern tıpta mesela PubMed herkese açık. Bentonite sonuna E ekleyerek ya da Montmorillonite. Neden bu iki isim? Amerikalılar 1950 yıllarında Bentonit'i Bentonit Vadisi'nde bulduk diyorlar ama hocam milattan öncedir var olduğunu bize kanıtlıyor kitaplardan. Fransızlar da Montmorillon bölgesinde çıkartıyor. Bakıyorlar ki ikisi de aynı şeyler. Ticari isim olarak bentoniti kullanıyorlar. İçindeki mineralleri kanunen içinde %50'den fazla Montmorillonit minerali diyorlar buna. Varsa kaliteli bir mineral oluyor. Ama dünyanın en kaliteli bentonit yatakları Ordu'da Ünye Fatsa bölgesinde. Ve çoğu da bize ait. Buradan çıkartılıyor bu killer, bu kaliteli killer ve dünyada Türkiye'nin yerini bilemeyen kişiler, bentonitle ilgilenen kişiler Ünye'nin yerini, Fatsa'nın yerini çok iyi gösterebiliyorlar. Şimdi söylemek istediğim şu, modern tıptaki şeyler daha yeni yeni çalışıyorlar ama daha önceden mesela hocamın sunumundan Galen'i aldım şimdi mesela. Kilin dizanteride, zehirlenmede, kanamaları durdurmada, sindirim bozuklukları hatta veba üzerine etkileri incelemek üzere Limnos'a geliyor. Bunu İbn Sina kahin toprağı diyor ve bunu bir hocam daha iyi anlatır. Hocam siz anlatın lütfen.
Bir de çok geç oldu, fazla şey yapmak lazım.
Kapatıyoruz hocam. Son zaten.
Yalnız bu bilgiler yani kadim bilgilerin orijinali, yani kaynağı ilahi bilgiler.
Son.
Bunu bilmemiz lazım. Yani öyle tesadüfen, öyle deneyerek, böyle ağzına alarak falan bulunmuş şeyler değil. Ben 40 yıldan fazladır kadim bilgilerin içindeki önemli bilgilerin ilahi bilgiler olduğundan eminim. Bunlar bize öğretildi.
Evet. Çok teşekkürler. Son olarak İbn Sina Kanunu'nun ikinci cildinde bir kahine kadından bahsediyor. Buna Artemis deniyor. Diyor ki o toprağı şehre getirir ve onu suya atıp kuvvetle karıştırır. Sonra kendi haline bırakır. Ondaki tortu çökelir. Onun suyunu süzer ve tortuyu alıp çıkarıp mum gibi yumuşak olarak haplar yapar. Bu yüzyıllar önceki anlatım şu anda modern olarak bizim fabrikamızdaki yapılan şey de bu. Tabii daha da şey yapılmış durumda, hani tortuları çökertilmesi, ince eleklerden geçirilmesi, temizlenmesi, kaynatılması, soğutulması.
Tabii yeni teknikler.
Kabaca İbn Sina bunu anlatmış.
Bu bilgiler öğretilmiş. Dolayısıyla faydalanacağımız bilgiler. Ben çok inanıyorum eski bilgilere.
O yüzden ne kadar geriye giderseniz o kadar ileriyi görürsünüz. Atasözü doğru çıkıyor.
Doğrudur.
Evet, herkese çok teşekkür ederiz katılımınız için. Başta hocalarıma, katılımcılara, bizi dinleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.